Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle bir oyun oynuyoruz. Bu oyunun ismi ben de bilmiyorum. Free Ride miydi neydi? Oyunun ismini unuttum. Bu videoda tekim. Zaten tek oynanılan bir oyun galiba bu. Allah düştüm. Bisiklet oyunu. Bisiklet oyunu. Bu ne lan? Ben dart dedim. Oo. Oo, en sevdiğim. Oo dedim. Oo. Takla nasıl atıyoruz lan? Bilmiyorum hiç. Ah, çakıldım abi. Bugün sizlerle işte bir oyun oynuyoruz. Bunu ben Doğukan abiden gördüm. Yüklemişti. Ben de yüklemedim ama o 2 çekiyor. Bu galiba 1. Bilmiyorum hiç. Yani şöyle bunu da yemiyorum. Neden? Başka bir yer seçeyim. Ama oyun çok hoşuma gitti. Zaten ben bisiklet oyunları, motor oyunları falan çok severim. Yani büyüyünce zaten motor almayı planlıyorum. Yani bisiklet falan çok severim. Of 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 of. Of of, aha düştüm. Ama oyunu kullanmak bayağı bir zor yani. Kolay değil. Yani sağa sola falan döndürmesi. O şey oluyor. Oo, oba. Allah ne rüzgar esiyor be. Oba. Abi. Tuşları bir öğrenebilsem hiç bilmiyorum yani. Oba. Bir dur be. Şimdilik bir şu tuşları öğreneceğiz. Böyle dur. Allah. Şu 1 diyor, 5 diyor. Bu geri. Tamam. Dur bak. Tamam bu sağ. Tamam bu sol. Allah. <laughs> Allah gidiyor. Dur tamam bu sağ. Aha buldum. WASD ile bak D'ye basınca sağa yatıyor. A'ya basınca sola, S'ye basınca ön kaldırıyor. D'ye basınca, W'ye basınca da öne yaslıyor. Tamam, anladım. Ben şimdi buradan W'ye bas be. Oba abi.
Ah, öğrendim tamam. Anlamıyordum. Şimdi buldum ama. Şöyle bir pedal çevirme be. Sola, sola git sola. Ananın nikahı ya. Abi oyun zor ya. Oo. Hadi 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 düş abi. İlk baştakini açalım. Main start. Oo, abi of. Yavaş git, yavaş yavaş. Burası zor da. Hemen bin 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 bin. Oba, dön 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 dön. Oba. O geri geri gidiyoruz lan. Abi düştüm. Şunu. Bunu oynamak istiyorum abi. Çok hoşuma gidiyor. Aa dur bak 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 bak. Wow. Darts. Oo, güm. Aa düştüm. Aha gidiyorum. Bum, ağaca çarptım. Şuna çarp diyor. Oo, arka kaldırarak gidiyor. Abi çok güzel. Hemen şöyle sol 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 sol. Musa sol, Musa sol, sol sol sol. Sola. Ben bunun ikisini yüklerim şimdi. Yani siz dert etmeyin. Yani. Baba. Amuda kalk havada. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.